Merhabalar arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişiler için bir açılım hazırladım size. Şimdi aklınızdaki kişiler ne durumdaymış? Şöyle bir bakacağız. Eğer aklınızdaki kişi bir kadınsa cinsel seksapalitesi çok yüksek bir kadın karşınızda duruyor, bunu bilin. Ama bu kadın paraya ve lükse çok önem veren, çok değer veren biri, çok cinsel tutkularının peşinden koşabilecek kadar seksapalitesi yüksek ve dişil enerjisi çok yüksek bir kadın var karşınızda. Eğer aklınızdaki kişi böyle biri ise bu kadın parayı ve lüksü çok sever. Onu etkileyebileceğiniz tek şey para ve lükstür, bilginiz olsun. Eğer aklınızdaki kişi bir erkekse arkadaşlar, ilişkisini sahiplenen bir erkek modeli var karşınızda. Bu kişi esmer, temiz yüzlü, etkileyici bir gülümsemeye sahip, çok başarılı ve dürüst bir erkek, onu söyleyeyim. Ama bu erkek sürekli hoş tutulduğu zaman sadece sadık bir sevgili olabiliyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Çok kolay kandığı için onu aldatmak çok kolay oluyor arkadaşlar. Ama onunla asla dalga geçmeye kalkmamanız gerekiyor. Büyük bir bencillik söz konusu bu kişide ya da büyük bir aşk, tutkulu ve güçlü bir cinsel ilişkiyi delalet ediyor. Bu kartın sunit olarak gelmesi. Yani tutkulu, güzel, sahiplenici bir erkek modeli var karşınızda. Eğer aklınızdaki kişi erkekse güzel, sahiplenen bir erkek ama kandırılmaya açık bir erkek. Yok kadınsa orada da Atam Deva geldi. Parayı ve lüksü seviyor. Yani bunu etkileyebileceğiniz tek noktalar burası. Ha, karşınızdaki kişi erkekse ona karşı dürüst olmaya dikkat etmek zorundasınız. Başka türlü bu kişiyle hani dalga geçmeye gelmez. Aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor dersek şöyle güzel, tutkulu bir kavuşma bekliyor. Burada aşk duygusu biraz ön plana çıkacak. Duygular ön plana çıkacak. Aklınızdaki kişi kadın olsun erkek olsun tekrardan gelip sizinle bir buluşma yaşayacak. Ama geldiği zaman şuna dikkat etmeniz lazım. Eğer bu kişiye evlilik gibi ciddi bir kurumdan bahsederseniz arkasını dönüp kaçıp gidebilir. Ama yok sadece cinsellik için bir ilişki yaşıyorsanız, gönül eylemek için bir ilişki yaşıyorsanız o zaman kabul edebilirsiniz. Çünkü aslında burada sizler ciddi bir ilişki istiyorsunuz. Ayakları yere sağlam basan bir ilişki istiyorsunuz. Ama bu kişinin üstünde maalesef negatif enerjiler olması sebebiyle bu kişi gelse de sadece cinsellik yaşamak için gelecek. Ondan sonra çekip çıkıp gidecek. Kontrol kendisinde olacak ama hayatında başka başka insanlar da tabii ki söz konusu. O yüzden kontrolü elinde tutmaya çalışıyor. Hani gelir bir çözüm önerisi bulunur. Böyle yepyeni bir sayfa açılır bu ilişkide ama bu kişi çok kurnaz. Bakın kurnazlık çevirmek için gelecek. Yani dürüstlüğüne gelmiyor. Ama size karşı duyguları da var, yani onu da söyleyeyim. Ama sizin eliniz kolunuz bağlı. Bu kişi iletişimi çok kuvvetli olduğu için hani gelip ağzınıza bir parmak bal çalacak. Ondan sonra yine her şey eski tas eski teraneye dönecek. O yüzden bu gelen kişiye kendinizi kaptırmamaya özen gösterin. Aman aman dikkat diyorum.